Aslında adı üstünde bölge yöneticisi, çok sık ziyaret yapıyoruz. Bu, bu ziyaretlerde de olabildiğince bayideki güncel durumu denetleyip üst yönetimimize bunu raporlar halde sunuyoruz. Aynı zamanda bu raporlama içerisinde bayinin yönetimi de oluyor ve buradaki eksikliklerle ilgili belirli aksiyonlar yazıyoruz ve aksiyonların takiplerini yapıyoruz. Temel fonksiyon bu diyebiliriz. Bunun dışında bayilerin servis ve parça operasyonlarının faaliyetlerini denetler bir pozisyondayız. Kalite hedeflerini takip ediyoruz, müşteri memnuniyet anketlerini, müşteri şikayetlerini takip ediyoruz. Buna göre bayide tekrarlanan eksiklikleri takip ederek burayla ilgili aksiyonlar almaya çalışıyoruz. Bunun dışında bayilerin T S E, marka standartları, I S O dokuz bin bir gibi belirli standartları yerine getirip getirmediğini denetliyoruz. Özetle bayilerin operasyonu nasıl yürüttüğünü oraya giderek, yerinde ziyaret ederek takip etmeye çalışıyoruz ve bununla ilgili bayiyi yönlendirmeye çalışıyoruz.